Peki medikal onkolojiyi konuşalım hocam biraz daha.
Evet. Şimdi dediğim gibi bu kemoterapi denen bir şey ama işte öncesi ve sonrası meselesi önemli. Şimdi tümörün tipine göre onkolog arkadaşların haftalık, 3 haftalık tedavileri var. Yaygınlıklarına göre, yaşına göre, kalp hastalığı olup olmamasına göre, yandaş bazı hastalık olmasına göre bunu eviriyorlar. Evet, saç yani çoğunluğu saç dökücü, genelde ikinci, üçüncü tedaviden sonra olan işler ama hastalarımız ne olur buna katılmasınlar. Çünkü yani emin olun daha sonra çok aramızda çok acayip bir espri oluyor bu saç dökülmesi olayı. Çünkü düz saçları var. Bak diyorum ki göreceksin bu saçları nasıl olacak. Daha sonra anormal şekilde kıvırcık, acayip şey, gür saçları çıkıyor. Hocam diyor yıllardır diyor saçımı diyor kıvırcık yapmaya çalışmıştım diyor. Bu sayede saçım kıvırcık oldu diyor. Düz saçlardan kurtuldum diyor. Ve bu espri oluyor. Yani medikal tedavi ve onkoloji tedavi. Sonra artık bir tek tedavi de yok. Patolojiden çıkan bir sürü faktörler var. Gradı var, lenfovasküler invazyon dediğimiz laflar var, reseptörler var. Onlara göre, onların durumuna göre verilecek ilaçlar var. Eğer evresi erkense sadece hap var. Ya da aylık yapılacak iğneler var. Aylık yapılacak başka iğneler var. Akıllı ilaçlar var. O kadar çok ilaç var ki artık meme kanseri var. Standart şu tedavi veriyoruz yok. Hastaya göre, patolojisine göre, evresine göre, hastanın genel durumuna göre değişik bir sürü ilaç alternatifleri var. O yüzden bu işte birliktelikle buna karar verdikleri zaman emin ol çok iyi sonuçlar alıyoruz. O yüzden medikal onkoloji şu an meme kanseri konusunda iyi bir ilerlemeye varmış ve iyi sonuçlar alan bir durumda.
Peki radyasyon onkoloji?
Evet. Şimdi burada da şimdi temeldeki şu, memeyi koruduk. Filmlere baktık, sadece memenin bir yerinde bunu aldık. Ama bir yerde memenin bir yerinden çıktıktan sonra diğer memede ya da memenin başka bir yerinde çıkma olasılığı da var. Diğer memeyi ellemesek bile var olan memede bir yerinde çıkma olasılığını radyoterapi verip, ya radyasyon olarak radyoterapi verip vermemeye göre bakıldığı zaman radyoterapi alanlarda memenin bir yerde çıkma olasılığı %12'lere varan oranda azalıyor. Şimdi o yüzden meme ameliyatları bir de tedaviler bittikten sonra hastalara göre karar veriyorlar. Yaşına göre falan arkadaşlarımız 28 kere ya da 14 kere hafta içleri, cumartesi pazara kısa bir dönem memeye bir ışın tedavisi yapılıyor. O ışın tedavisi de daha sonra memede başka bir yerinden ya da tümör yatağının herhangi yakınında bir yerinden tümör çıkma olasılığını azaltıyorlar. Bu da çok önemli. Daha sonra o memede bir şey çıkmaması açısından o da bizim için çok değerli bir tedavi. Eğer memeyi korursak ya da koltuk altında tümör yaygınsa, onun bir sürü kriterleri var. O kadar seyircilerimizin kafasını yormayayım. O da bir tedavinin önemli bir donesi. Öyle diyebilirim yani.
Peki Sertaç Hocam, memede yani bu meme kanseri durumu sizce genetik olabilir mi? İşte atıyorum bir yaşam öyküsüne ihtiyaç var mı?
Evet. Var. Çünkü artık sonuçta işte esasında bakıldığı zaman genetik hemen hemen çok yerde olduğu, gen çalışmaları, gen oynamaları, gende değişiklikler esasında genetik çok zamandan beri yapılan ama son 1-2 yıldan sonra da o gen haritaları olup analizler olduğu sürece iyi oldu.
Artış mı oldu?
Evet. Şimdi memede Ar-Ge olarak iyi çalışıldığı için memede de işte BRCA1 ve BRCA2 diye bir çok bilinen bir gen grubu var. Onun dışında başka genler de var tabii. Bu genleri var olan annesinde meme kanseri var. Kızında da çıkıyor. Burada kızında değil de annede bu sefer eğer hayatta ise anneye bakmak lazım. Eğer annede BRCA1 ve o genler varsa o gen kızına gidebilir gibilerinden sonra kızına da bakıyoruz. Eğer bunlar varsa artık bu bir genetik meme kanseri. Bunlar da genetik olduğu için bu da annede var olan bu ve kızının kızında olacakları açısından hayatların bir dönemlerinde genlerin tipine göre %60-70 kendisinde o an olmasa bile kendi o gen olduğu için hayatın bir döneminde %60-70 memesinde kanser çıkacak. Bu sonuç var. Ya da tipine göre bunun rahminde, kadında görünen en çok yer meme kanser tiplerinde ya da yumurtalığında bir kanser çıkacak. Bunu aynı aşıya benzetmeliyiz. Yani risklerimiz var. Belki hiç grip olmayacağız. Belki Covid mikro aşı oluyoruz ya. Bir hayatın %60-70'inde bir meme kanseri çıkacak bir kadının hayatını çizmede genini bilmemiz, gen haritasını bilmemiz çok önem taşıyor ki bu kadıncağıza diyelim ki senin işte Angelina Jolie çok böyle medyatik birisi olduğu için senin memende bu çıkacak memenin içini boşaltıp bir protez koyalım. Ya da belli bir zaman diliminde artık yumurtalık ve rahmini alalım. Bu uzun beklemesin ya da bunların çeklerini, yani bunların araştırma 6 ayda bir yapalım. Ufacık bir şey çıkmadan yakalanalım. Ya da artık yani evleneceksen artık evlenip çocuk sahibi falan ol. Çünkü memenin içini boşaltacağız. Emziremeyeceksin. Yumurtalık rahiminin giderse bir daha doğum yapamayacaksın. Bunları öncelik ver gibi hayatını planlamada genetikçi arkadaşlar şey çiziyor. Program çiziyor bu gibi şeylerde. Ama şurada da tabii çok sıkıntımız var. Ailemde bende kanser yok. O yüzden biz de kanser olacağını hocam hiç düşünmedik, hiç tetkik yapmadık. Şunu bilmeliyiz ki genetik meme kanseri denen bilinen genlerde kanserlerin %15'i ve 20'si bazı çalışmalarda genetik. %80'i hiç ailesinde olmayanlar, hiçbir genetik ilişkisi olmayanlar.
O yüzden ailemde bir şey yok, bende bir şey olmazlar %80 oluşturuyor esasında. O yüzden bizim ailede olmaz, bende bir şey olmaz kavramı çok büyük bir yanlışa itiyor bizi. O çok önemli. İkincisi kesin.
Olmayacağı anlamına gelmiyor.
Bir de şu önemli. Şimdi bakıyoruz ailesinde bir sürü kanser var. Bildiğimiz genlere bakıyoruz. Genlerin hiçbiri yok. Bu sefer buna da genetik değil demiyoruz. Buna da ne diyoruz? Ailesel meme kanseri. Niye? Şu an bildiğimiz genlerde yok ama belki bilmediğimiz bazı genler de taşıyabilir. Bilim bir zaman sonra bu genleri de bize gösterecek. O zaman o şey gen haritası daha da artacak. Baktığımız gen sayısı daha da artacak. Bu sefer daha iyi bir koruyucu hekimlik diyorum bu gene bakaraktan. Daha iyi bir kanser olmadan koruyucu hekimlik tarafı daha da gelişecek. Ama genetik şu an gerçekten önemli bizim hayatımızı korumada, koruyucu hekimlik dalında çok önem taşıyor.
Peki hocam, size son sorumu soracağım. Tedavi sonrası kişinin, hastanın bütün yaşamı ve bundan sonraki o süreç nasıl olmalı? Nasıl bir takip yapılmalı?
Evet. Yani kadınların en çok sorduğu işte yeni evlenmiş, bir hayat kuracak, kanser oluyor, tedavi oluyor, bir çocuk sahibi olmak istiyor. Çocuk olur mu olmaz mı? Nasıl olabilir? Anlatabildim mi? Olsam risk taşır mıyım? Ya da işte beden bütünlüğü ve belli bir şeyle nasıl bir hayat kurmalıyım? Bu kavramlar bence çok önemli. Ya da bir işim var, çok gergin ve stresli, o hayatın içinde var olmalıyım mıyım? Bence tedavi sonrası yaşam ve takip çok önemli. Hayatı var olduğu gibi, hayattan kopmadan devam etmek, o hastalığın yok olduğu gibi etmek çok önemli. 2 yıl geçtikten sonra ve herhangi bir şekilde, yani genelde 2 yıl diyorum, reseptör tiplerine ve o zamanki önceki evresine göre çoğu hastalarımıza emin olun hamile kalmasına da eğer böyle bir durumu varsa izin de veriyoruz. Bazen kanserinden sonra şey de oluyor, doğum da yapıyorlar. Öyle bir kötü hayat geçirmiş, öyle bir karamsar şeyden sonra bir çocuğu da oluyor. Bunlar tabii bizim için mutlu şeyler. Onu da getiriyor. Bak hocam, tabii ki çok güzel.
Umut verici, değil mi?
Ya hayat esasında devam ediyor. O çocuk, o kadın için hayatın anlamının devam ettiğinin <laughs> görüntüsü. Kanser oldu, bitti. Tabii ki her şey bitmiyor. Yine risklerimiz.
Bitmiyor değil mi hocam?
Efendim?
Bitmiyor değil mi?
Bitmiyor tabii. Bu genelde protokolümüz bizim şöyle. İlk 2 yıl ya da bazı yerde 3 yıl. İşte evet, onkolojiyle biz işte 3'er aylık dönemeçle bizim yaptığımızı anlatayım.
Nüksetme durumu var yani.
Görüyoruz. Meme muayenesini yapıyoruz. Görüntülerini yapıyoruz. Biraz daha ilk 2-3 yıl biraz daha böyle dikkatli, başka bir yerinden çıkacak mı, vücutta olacak mı gibilerinden. Daha sonra 2 yıldan sonra, 3 yıldan sonra bunu 6 aylara açıyoruz. Ondan sonra 5. yıldan sonra eğer bu hastalık yoksa, her kadın gibi evresi de öncesinden iyiyse diyoruz ki yılda bir kere gel diyoruz. Yani mutlaka biraz daha tabii bilinçlenmiş oluyor. Eline bir şey gelse daha çabuk geliyor Bu hastalarımız yakından takip ederekten tetkiklerinde bazı zaman sadece mamografi, ultrason değil, MR'ları da araya koyaraktan biraz daha yakın yapıyoruz. Şimdi memesinin içini boşaltmışız, protez var ama o memenin derisinin altında %2 ile 5 en iyi yerlerde, bazı zaman 8 biraz meme dokusu kalıyor tabii. Çünkü derinin beslenmesi lazım. Orada da çıkabilir. Yani memenin içini boşalttık ama yine risk bitmiyor. Bu sefer oradaki olan dokuyu takip etmemiz gerekiyor. O yüzden tedavi sonrası, cerrahi, onkoloji, radyo tedavisi sonrasında yine yakın bir tedavi protokolünü işte hem onkoloji, hem radyasyon, hem biz hep beraber bir birliktelikte yapıyoruz tabii ki. O da önemli.
Peki hocam, teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.
Yeni bir canlı yayında inşallah konu başlığımızı değiştirerek daha olumlu şeyleri konuşabiliriz.
Evet, bir arada öyle <laughs> yapalım.
<laughs>
Biraz konu
Olumsuz olsa da umut verici bir konu değil mi?
kesin kez işte zaten buradaki amacımız da o. Gerçekten öyle ya. Yani var olanla takılmayıp önümüze bakmalıyız. Güzel çözümler her zaman var.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. İyi ki varsınız.
Bu imkanı verdiğiniz için. Ay, çok teşekkür ederim.
<laughs> Yeni bir canlı yayında yeniden sizlerle bir araya gelebilmek dileğiyle. Şimdilik kendinize çok iyi bakın sevgiler.